Merhabalar, ben Muhammed Recep Akbulut. Bu videoda koronavirüsün tahribatının yanında ne gibi fırsatlar doğurdu bunlara değinip ülkemizin de şu an içinde bulunduğu ekonomik durumu kısaca anlatmaya çalışacağım. Eminim bu videoyu izleyen herkes bu konuda daha bilinçlenmiş olacak. Önce konunun daha iyi anlaşılması adına çok basit ve anlaşılır şekilde kısaca bazı ekonomik terimleri açıklayacağım. Devamının ise şahsi düşüncem dinlemesinin daha zevkli olacağını düşünüyorum. Bu videoda anlatacağım dışında herhangi bir yerde şu an bahsedeceğim ekonomik terimler karşınıza çıktığında kolayca fikir sahibi olabileceksiniz. Enflasyon ile başlayayım. Enflasyon, mal ve hizmetlerin fiyatının genel seviyede artışıdır. Sadece bir ürünün fiyatı veya birkaç kez artması bu enflasyon demek değildir. Enflasyon, ekonominin genelinde fiyatlar sürekli arttığında gerçekleşir. Basitçe bir örnek vereyim. Bir ülkede mesela o yıl için eğer enflasyon oranı %5 ise marketten aldığımız 100 TL'lik ürün diğer sene 105 TL olacak demektir. İkinci kavrama geçersek faiz. Mesela ihtiyaçlarımız için yeterli paramız yoksa bunları karşılamak için banka ve benzeri konulardan biz ne yaparız? Borç alırız. İşte faiz bu borcun maliyetidir. Faiz aynı zamanda bir getiri aracı. Finans kuruluşları aracılığıyla paranızı faize bırakır. Yani insanlara faizle borç vermiş olursunuz. Burada dipnot gireyim. Dinimize göre faizden para kazanmak kati haramdır. Çünkü bunun sebepleri var. Hatta mesela öyle ki Bakara suresinde faiz alan Allah'a ve peygamberine savaş açmıştır deniyor. Çünkü siz paradan para kazanamazsınız. Para kazanmak için ortada bir emek olması lazım. Diğer türlü herkes parasını faize koysa zenginler daha zenginleşecek, herhangi bir istihdam vesaire oluşturmayacak ve emek harcamadan para kazanacak. Fakirler ise daha fakirleşecek ve daha çok borçlanacaklar. Bu çok büyük bir ülke genelinde de adaletsizlik oluşturacak. Üçüncü kavram ise tahvil ve bono. Çok basitçe açıklayayım. Mesela devletler, şirketler, hatta kişiler birçok zaman borçlanmaya ihtiyaç duyuyor. Devletler borçlanmaya ihtiyaç duyduğunda gidip de bankadan borç istemezler. Bunun için borçlanma araçları vardır. İşte bunlar tahvil ve bonolardır.
Devletler borçlanınca tahvil ve bonolarını ne yapar? Satışa çıkarır. Yatırımcılar da bunları alır. Çünkü kazanç elde etmek isterler. Tahvil bir yıldan daha uzun vadeli, bono ise bir yıldan daha kısa vadeli borçlanma aracı. Yani belirli aralıklarla faizle devlet borçlanırsa bu tahvil ve bono aracılığıyla, bono satışı aracılığıyla gerçekleşiyor. Tahvil ve bono örneklerinde işte sağıma ve soluma ekliyorum. Buradan da reel resimlerine bakabilirsiniz. Ülkemiz tam da ekonomik çalkantıdan çıktığı dönemde salgın ile karşılaştı ve ekonomik açıdan biz biraz daha sıkıntılı bir sürece girdik. Birçok devlet gibi bizim de bu sıkıntılı süreçte tabii ki rezerv para birimine yani dolara ihtiyacımız var. Neden devletlerin dolara ihtiyacı olur derseniz, ya devletlerin dolar borcu vardır, onları ödemek için dolara ihtiyaç duyarlar, ya özel sektörün dolar borcu vardır ya da özel sektörün ham madde, ürün veya nihai ürün elde etmesi lazımdır. Bunun için de rezerv para birimine yani dolara ihtiyaçları var. Türkiye açısından ödememiz gereken bir yıl süreyle hem özel sektör hem kamu için yaklaşık 168 milyar dolar bir dış borcumuz var. Merkez Bankamızın rezervi ise şu anda 55 milyar dolar civarında. İşte dolar TL dengesini sağlamak ve koronavirüs önlemleri kapsamında biz yılbaşından şu anki sürece kadar 27,5 milyar dolar bizim Merkez Bankası rezervimiz azalmış durumda. Bunun için Fed ile swap görüşmeleri yapılıyor. Bu arada swap'i videonun girişinde açıklamayı unuttum. Şu an açıklayayım. Swap yani basitçe değiş tokuş, döviz takası diyebiliriz. Amerika'da işte 6.6 trilyon dolar bir korona bilançosu var. Uzun vadede bu basılan dolar Amerika için çok büyük bir sorun teşkil ediyor. Bu miktar daha çok şirketlere ve kime bireylere şu anda aktarılmış durumda. Yani 2008'deki gibi kolay kolay ülkelerin merkez bankalarına ulaşmayacak bu para. Dolar TL takası yani swap işlemi için Amerika Merkez Bankası ile şu an görüşmeler devam ediyor. Şahsi düşüncem Fed ile yapılacak swap anlaşması bizi daha çok rahatlatacak. Ama Amerika dolarını ileriki süreçte ne yapacak? Geri almak isteyecek. Ve alabileceği miktarı vermeye, nihayetinde de kendi parasının değerini korumaya çalışacak. O yüzden swap olayı içinde çok yüksek bir beklenti içerisinde olmamamız lazım. İşte bu ümitsizliklerin arasında çok büyük bir fırsat ile karşı karşıyayız. Amerika, İngiltere, Avrupa ülkeleri Çin ile ilişkilerini gözden geçirme kararı aldı ki ve çok büyük olasılıkla da Çin'e güvenmedikleri için yatırımlarını bu ülkeden çekecekler ve koronanın faturasını Çin ve Dünya Sağlık Örgütü'ne kesmiş olacaklar.
Çünkü bu süreçte Çin'in çok büyük yanlışları oldu. Ne yaptı? Rakamlar gizlendi, yanlış bilgilendirmeler yapıldı, işte gerekli tedbirler alınmadı, geç açıklama yapıldı. Satılan maskeler işe yaramaz çıktı. Sattıkları test kitleri %30 doğrulukta çalıştığı için çöp oldu ve bunların hepsinin için parayla sattı. Bundan dolayı da çok büyük bir tepki topladı. Çin ve 2011 yılından itibaren sermayelerini Çin'e kaydıran bazı küresel şirketler artık birçok ulus devlet tarafından büyük bir tehdit olarak algılanıyor. Milletler Çin'e güvenmiyor ve şu süreçten itibaren kesinlikle büyümesi birçok stratejik ve ekonomik açısından da Çin'in engellenecek. Çin'e alternatif ülke ise kesinlikle Türkiye. Sahip olduğu coğrafi konumu, iş gücü potansiyeli, altyapısı, lojistik ağı, oluşturulmuş tedarik zincirleri ağı, kur farkı ve güven açısından Türkiye bir tercih sebebi. Ülkemiz korona sürecini bana göre çok iyi yönetiyor. Bir taraftan sağlık sistemimiz, diğer taraftan da birçok ülkeye yapılan destekler, hatta öyle ki mesela CNN, BBC ve El Cezire gibi uluslararası yayın kuruluşlarında da sıkça yer almaya başladı. Bunun yanı sıra Orta Doğu'da daha etkin bir Türkiye var. Geliştirdiğimiz İHA ve SİHA'lar artık var oldukları bölgenin şartlarını zorlamakta ve ülkemizi daha çok söz sahibi yapıyor. Savaş uçaklarına karşı çok etkili ve en önemlisi de çok düşük maliyetli. Çünkü bugün bir F-16'nın kalkıp inme maliyeti yaklaşık 50 bin dolar civarında. Geçtiğimiz günlerde Tesla, SpaceX kurucusu Elon Musk'ın da F-35'in İHA ve SİHA'lara karşı herhangi bir şansı olmayacağını belirtmişti. Bu bile ülkemiz açısından büyük bir üstünlük. Bunun yanı sıra işte ülkemizde yerli otomobil teknolojisini biz şu anda TOGG ile yakalamaktayız. Mesela TOGG iki açıdan bizim için çok önemli. Birincisi en büyük ithal kalemimiz olan otomobil ve yedek parça sektöründe paramız ülkemizde kalacak. Çünkü bu sektör büyük bir ithal kalemi ve dış borçlanmaya sebep olmakta. İkincisi ve daha önemlisi dizel veya benzin ile değil de elektrikle çalışması ki bizim dış borcumuzun birinci sırasında enerji var. Eğer bir devletin enerjisi yoksa o devlet herhangi bir şekilde varlığını devam ettirmesi de söz konusu değil. Yakın zamanda nükleer santrallerimiz de devreye girecek ve enerji ithalimiz daha da azalmış olacak.
Ülkemizde şu anda yenilebilir enerji kaynaklarına da çok büyük devlet teşvikleri mevcut. Hatta şu anda mesela elektrik enerji üretimimizin yaklaşık %46'sı temiz enerji kaynaklarından sağlanmakta. Enerjiden bahsetmişken Covid-19 ile gelen bir fırsat daha var. Petrol fiyatları şu an tarihin en dip seviyesinde. Öyle ki artık üretilen petrolü depolayacak alanlar bile doldu. Yani artık petrol üreticileri ellerindeki petrolü ellerinden çıkarmak için bir de üstüne para ödemek zorundalar. Trump ise bu durum üzerine işte tüm kapasitelerini dolduracak 75 milyon varil petrol alacaklarını açıkladı. Petrolün bu durumda olması en çok gelir kaynağı petrol ihracına dayalı devletleri zorlayacak. Öyle ki mesela Rusya gelirinin yaklaşık %75'ini enerjiden sağlamakta. Suudi Arabistan, işte bunun yanında Venezuela, OPEC yani petrol ihraç eden ülkeler ise bu zor durumdan payını fazlasıyla alacak. Çok uzun vadede olmasa da bizim gibi petrol ithal eden ülkeler için kısa vadede bu durum büyük bir avantaj olmuş olacak. Devlet bu gibi sebeplerden ötürü dış borçlara gitmeyecek, tahvil ve bono satışı yapmayacak. Eğer ekonomimiz istikrarlı bir şekilde devam eder, ülkemiz korona ve Çin yalnızlığını fırsata çevirebilirse yatırım ve üretim merkezi haline geleceğini umuyorum. Bunun için çok çalışmamız, milli birlik ve beraberlik içerisinde bütünleşmemiz ve gelişen teknolojilerle artık seri üretime başlamamız gerek. Sağlıklı, mutlu, huzurlu ve daha istikrarlı yarınlara ulaşmak dileğiyle izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.